Selamünaleyküm herkese. İnşallah iyisinizdir. Bugün çiçeğimi ekeceğimi söylemiştim. Hepsini büyük bir saksıya ektim. Bu ismini bilmiyorum gerçekten. Bu çiçeğimi de saksısını değiştirdim, büyüttüm ama toprak az geldi. Biraz daha toprak eklemem lazım. Toprak alacağım onun içinde. Sonra avokado ağacım yine böyle. Bu da kendini toparlamaya çalışıyor. Mutfağa geçtim. Öğlen yemeği için çocuklara biraz toparlayacağım. Az önce kendime kahvaltı hazırladım, yedim. <laughs> Onların dağınıklığı duruyor. Çocuklara makarna ve balık yapacağım öğlen için. Biraz da mutfağı toparlayacağım. Sonra işlerimize devam ederiz inşallah. Minnoş Hanım biraz ilgi istiyor. Onu biraz tarayalım. Videoda az olsa da bir 5 dakika kadar taradım. Yerinde doğru düzgün durmadığı için tam videoyu güzel çekemiyorum. Hava güzel olduğu için bugün 2 posta çamaşır yıkadım. Bir renklileri yıkadım. Beyazları topladıktan sonra artı bir de siyahları yıkadım.
Oğlumun bu futbol formalarını böyle katlıyorum. Dolaba koyduğum zaman böyle kaymıyor, açılmıyor. Böyle daha iyi ve düzenli duruyor. Bunlar tam kurumamış. Bunları da balkona asacağım. Kaçak oğlum 2 günden beri yatağını toplamıyor.
Robot koltukların altına girmediği için koltukların altını süpürgeyle süpüreyim dedim, el süpürgesiyle. Fakat sonradan bütün odayı süpürdüm. Bolognese sos yapmamın gerçek sebebi akşama yemeğimin bir kısmını bir daha hazırlamaktı. Karnıyarık yapmak istedim. Kalan sosu da karnıyarık için kullandım.
Çocukları okuldan aldım. Kuzenleriyle beraber onların yemeklerini yedirdim. Okula bıraktım büyükleri. Küçüklerle beraber halamıza gittik. Orada biraz vakit geçirdik. Daha sonra akşam oldu. Çocukları aldım ve eve geldim tekrar. Şimdi Minnoş'un yemek tabaklarını temizliyorum. Öğlen zaten yemeğimi yapmıştım. Sadece pişirmesi kalmıştı. Onu da fırına koydum. Şu an pişiyor. Havalar güzelleşti elhamdülillah, ısındı. Yavaş yavaş yürüyüşlere başlıyorum artık. Dün biraz yürüdüm. Önümüzdeki haftalarda inşallah rutin haline gelecek. Karnıyarık gerçekten çok lezzetli olmuş. Ben şöyle yapıyorum. İkiye bölüyorum. Fanlı şekilde fırına veriyorum. Fırında patlıcanlar yumuşuyor. Üzerine azıcık zeytinyağı sürüyorum fırçayla beraber. Ondan sonra içini böyle parçalıyorum bıçakla ve malzemeyi dolduruyorum. Çok lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Az yağlı da oluyor.